Miguel Crespo'dan Fenerbahçe sözleri, benim için büyük bir adımdı. Başakşehir'in Portekizli futbolcusu Miguel Crespo, Fenerbahçe forması giydiği dönemde Galatasaray'a karşı attığı golün çok önemli olduğunu ve bununla gurur duyduğunu belirtirken, yaşadığı sevincin ise yanlış anlaşıldığını söyledi. Başakşehir'in tecrübeli orta sahası Miguel Crespo, Süper Lig'e dair düşünceleri, kariyerinin geri kalanına ilişkin hedefleri ve Fenerbahçe dönemi hakkında açıklamalarda bulundu. Süper Lig'de 98 karşılaşmaya ulaşan ve Dalya için son iki maçı kalan Crespo, Süper Lig'de 100 maça ulaşırsam doğru yoldayım demektir. Daha fazla, hatta daha fazlasını da oynamak isterdim. Son 2 yıl içerisinde Süper Lig ile ilgili çok gelişti, çok kaliteli oyuncular geldi. Biz de her şey için hazırlıklı olmalıyız, ifadelerini kullandı. Portekiz'deki son sezonun, Fenerbahçe'nin beni almasına sebep oldu. Kariyerimle ilgili karar verici bir an söylemem gerekirse, Portekiz'deki son sezonum diyebilirim. Portekiz'deki son sezonun, Fenerbahçe'nin beni almasına sebep oldu. Kariyerimin en başından beri kendim olmaya çalışıyorum. 10 yıldır profesyonel futbol oynuyorum ve her zaman kendim olmaya çalıştım. Böyle devam etmeye çalışacağım.